Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, Sosyal Bilgiler dördüncü sınıf birey ve toplum ilk ünitemiz. E, bu konuyla alakalı biz de sizler için bu konuya dair e, beceri temelli sorular hazırladık. E, dört tane birbirinden güzel sorumuz var. E, dilerseniz hem bu soruları birlikte çözelim. Lütfen siz de durdurup çözerek e, konularınızı tekrar etmeye çalışın arkadaşlar. E, bakalım sorularımız nasılmış? E, yani şöyle güzel bir tekrar yapmaya çalışacağız inşallah. Faydalı olur sizler için. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz arkadaşlar kimlik kartlarımızla alakalı. Tabii ki yeni kimlik kartlarımız e, yakın bir zamanda, bundan e, işte dört beş sene önce belki çok yaygın olarak kullanılmaya başlandı. E, hala almayanlar vardır. Ben mesela onlardan biriyim. Hala eski kimlik kartımı kullanıyorum. E, vakit bulursam inşallah yakın bir zamanda gidip değiştireceğim. Yeni kimlik kartımı da alacağım. E, arkadaşlar yeni kimlik kartlarında e, yani mesela e, kişinin soyadı en üstte yazılıyor. Türkoğlu demiş. İşte Melek Nur hemen altında geliyor. Doğum tarihi. E işte burada mesela seri no var. Kimliğin seri no'sudur şurası arkadaşlar. Şu altını çizdiğim. Bu da kimliğin geçerlilik tarihidir. yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerliymiş mesela. Cinsiyet, e, uyruk yazılıyor. Hangi ülkeden olduğu, Türkiye'li ise işte T C yazılıyor. Bir de kimliğin sahibinin imzası bulunuyor arkadaşlar. Ön yüzde bayrağımız var. Ve burada da T C kimlik numaramız var arkadaşlar. Evet, burada da T C no'muz yazılmış durumda. Tabii ki resmimiz de bulunuyor. Arka yüzde ise bir tane çip var bakın. E, bu çipte de bizim e, yani bilgisayar ortamına aktarılması gereken bilgiler varsa onlar tutuluyor arkadaşlar. Anne adı, baba adı, e, veren kurumunda isimleri arka tarafta yer alıyor diyoruz. Şimdi arkadaşlar Berk Kadri yeni kimlik kartı ile ilgili aşağıdaki yorumları yapmıştır. Hangi yorumları yapmış bir bakalım. Yeni kimlik kartlarında demiş T C kimlik no'su kartın arka yüzeyinde yer almaktadır. Arkadaşlar ön yüzeyde yer aldığını söylemiştik bakın. Bu sebeple bu ifade yanlış. E, yeni kimlik kartlarında kişinin kan grubu ön yüzeyde yer almaktadır. Kan grubundan bahsettik mi? Yeni kimlik kartlarında kan grubu yer almıyor. Yeni kimlik kartlarında kişisel bilgilerimizin depolandığı bir çip bulunmaktadır. Evet arkadaşlar bakın burada çipler var. Hatta şurada da E, çip değil ama bu da böyle e, çipe benzer yine bir yapı. Yani farklı farklı yerlere gizlenmiş böyle e, manyetik ortamlar var. Bunlar bilgisayara aktarıldığında bizim bir sürü bilgimiz orada çıkabiliyor yetkililer tarafından. E, yeni kimlik kartlarında kartın seri numarası ve kişinin uyruğu arkadaşlar, bakın uyruk nereli olduğumuza dair ve kartın seri numarası. Bunlar kartın ön yüzünde yer almaktadır demiş. Yani burada Berk Kadri'nin verdiği bilgilerden bakın dört tane bilgiden iki tanesi yanlış, iki tanesi doğru. Buna göre Berk Kadri'nin yaptığı yorumlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Berk Kadri yeni kimlik kartları ile ilgili eksiksiz bilgiye mi sahip? Hayır. Bakın iki tane hatalı bilgi vermiş. Berk Kadri'nin yaptığı yorumların yarısı doğrudur. Evet, iki tanesi doğru, iki tanesi yanlış. Yani dörtte ikisi Doğru olduğu için yarısı diyebiliriz buna. C seçeneğinde Berk Kadri kan grubu ile ilgili bilgiyi doğru yorumlamıştır. Hayır, çünkü kan grubu ile alakalı bir bilgi bulunmuyor. D seçeneğinde ise Berk Kadri'nin yorumlarından sadece biri yanlıştır. Hayır, iki tanesi yanlış, iki tanesi doğru. Cevabımız B seçeneği oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, kimlik kartlarımızı da böylece öğrenmiş olduk ve hatırlamış olduk aslında. Yani öğrenmiştiniz zaten. Kısaca böyle tekrar etmiş olduk. Ne bulunuyor ön yüzünde, arka yüzünde. E bunu da görmüş olduk sevgili arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar. Ee, bir arkadaşımız var, kendisi hakkında bilgiler vermiş. E, aman arkadaşlar, siz siz olun. Kişisel bilgilerinizi böyle e, sosyal medya ortamları olabilir. E, çok bilmediğiniz kişiler varsa, tanımadığınız insanlar varsa onlarla paylaşmamanız. Bunu baştan söyleyeyim. Burada Sueda isminde bir arkadaşımız var. Belki ödev olabilir, öğretmenine verecektir. Merhaba, benim adım Sueda demiş. üç Aralık iki bin on tarihinde, evet üç Aralık iki bin on tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmişim. Benden beş yaş büyük bir abim var ve iki yaş küçük de bir kız kardeşim var demiş. Kardeşimle aramızda tam yirmi dört ay var. yirmi dört ay ne demek arkadaşlar? Tam iki yıl demek değil mi? Tamı tamına iki yıl. dört yaşında anaokuluna başlamışım. iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında ilköğretim okuluna başladım demiş. Burası önemli. iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında ilköğretim okuluna başladım. İkinci sınıfa giderken ikinci dönemin hemen başında. İkinci dönemin hemen başı neresidir arkadaşlar? Genellikle okullar Şubat sonu ya da bazı, yani bazen Mart gibi falan açılabiliyor. Yani on beş tatilin de uzunluğuna bağlı ama genellikle Şubat gibi açılabiliyor. İkinci dönemin hemen başında Türkiye genelinde yapılan bir resim yarışmasında birincilik ödülü aldım. Üçüncü sınıfa başladıktan yedi ay sonra dedem bana kırmızı bir bisiklet aldı. Çok güzel. Bu sene dördüncü sınıfa geçtim. Ancak Covid on dokuz hastalığı nedeniyle maalesef uzaktan eğitimle derslerimi, e, öğrenmeye çalışıyorum demiş. Evet, e, yaklaşık bir buçuk yani iki sene olacak neredeyse, e, bir, e, salgın var dünyanın, e, baş etmeye çalıştığı. İnşallah atlatacağız ve, e, yakın bir zamanda da okullarımıza dönüp güzelce eğitimlerimizi, derslerimizi almaya devam edeceğiz arkadaşlar. E, dualarımız bu yönde. Zeynep, Sueda'nın anlatımlarına göre yandaki tabloyu oluşturmuştur. Evet, şimdi Sueda'nın verdiği bilgilerden Zeynep e, isimli arkadaşımız böyle bir tablo oluşturuyor. Bakalım tablodaki bilgiler doğru mu yanlış mı inceleyelim. Buna göre diyor Zeynep'in hazırladığı tablo ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, yanlış bilgi verdiği yer neresi bir bakalım. Şimdi üç Aralık iki bin on tarihinde İstanbul'da doğdu. Zaten bunu Sueda söylemişti. Evet, üç Aralık iki bin on tarihi ve İstanbul'da dünyaya gelmiş. Doğru. Aralık iki bin on üç kız kardeşi dünyaya geldi demiş. Şimdi arkadaşlar Sueda iki bin on tarihinde doğduysa, e, kardeşi de bundan iki yaş küçükse, a, yani aralarında iki yıl fark olacak. iki bin on bir, iki bin on iki olacak. Yani iki bin onda Sueda doğdu. Bir yıl geçecek. iki bin on bir. Bir yıl daha geçecek. iki bin on iki oluyor. iki bin on üç değil. Yani Aralık iki bin on üçte kız kardeşi dünyaya geldi derse Zeynep yanlış bir ifade kullanmış olur. Hemen bakalım diğer bilgiye. Eylül iki bin on dörtte anaokuluna başladı. Hemen kontrol edelim. Evet, dört yaşında anaokuluna başladıysa iki bin on dört tarihi demiş. iki bin on, iki bin on bir, on iki, on üç, on dört. Yani dört yıl geçmiş oluyor. Tamam. Eylül iki bin on altı ilkokula başladı demiş. iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında ilköğretim okuluna başladım. Şimdi, e, iki bin on tarihinde ne olmuş oluyor hemen bakalım. Yani bundan evet Eylül iki bin on altı olduğuna göre iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında da yani okullar Eylül ayında başlayacağına göre bu da doğru. İlkokula başladığı tarih. Mayıs iki bin on yedide ne olmuş? Hemen bir ona da bakalım. İkinci sınıfa giderken, e, ikinci dönemin hemen başında Türkiye genelinde yapılan bir resim yarışmasında birincilik ödülü aldım demiş. Ama ikinci dönemin başı demiş. Yani Şubat ayında olması gerekiyor. Ama buraya ne yazılmış? Mayıs ayı yazılmış. He, burada ayla alakalı bir yanlışlık yapılmıştır. Bunu belirtelim. Ee, ve Nisan iki bin on dokuzda yani üçüncü sınıfa başladıktan yedi ay sonra dedem bana kırmızı bir bisiklet aldı diyor. üçüncü sınıfa başladı. iki bin on altı tarihiydi değil mi başladığında? iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz. Yani, e, Eylül ayından itibaren yedi ay sayarsak, e, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan yedi ay geçti ve Nisan iki bin on dokuzda dedesi ona bir bisiklet aldı. Yani üçüncü sınıfa başladıktan yedi ay sonra. Doğru. Ve ne olmuş oluyor? Bu sene dördüncü sınıfa geçtim diyor. Ancak Covid on dokuz hastalığı nedeniyle maalesef uzaktan eğitimle derslerimi öğrenmeye çalışıyorum. Bu da, e, iki bin on altıda okula başladığına göre hemen sayalım. iki bin on yedi. Yani böyle bir sezon var. iki bin on altı iki bin on yedi sezonu. Sonra iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonu var. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu var. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim sezonu var. Yani, e, eğitim öğretim sezonları böyle, e, sayılıyor. Bu şekilde saydığımızda iki bin on altı iki bin on yedide birinci sınıftaydı. Burada ikinci sınıfta, burada üçüncü sınıfta, burada dördüncü sınıfta oluyor. Yani iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda değil mi? Dördüncü sınıfa başlamış oluyor. Ama Eylül iki bin yirmi bir diyor. Tarihte bir hata var. Bu sebeple uzaktan eğitime Eylül iki bin yirmide başlamalıydı. Yani bu şekilde yazmalıydı Zeynep ama burada da hata yapmış. Bunu da belirtelim.
Evet, bu da hatalı. Şimdi şıklara bakarsak Zeynep Sueda'nın kız kardeşinin doğduğu yılı yanlış hesaplamıştır. Evet, kız kardeşiyle alakalı bakın bu bilgiyi yanlış hesapladığını zaten biz de söylemiştik. Doğru. B seçeneğinde Zeynep Sueda'nın resim yarışmasına katıldığı ayı yanlış hesaplamıştır. Bu da doğru. Çünkü Mayıs ayı demiş burada. Biz de ikinci dönemin başlarının Şubat ayı gibi olacağını söylemiştik. Burada hata yapılmış. C seçeneğinde ise Zeynep Sueda'nın doğum tarihini doğru ifade etmiştir. Evet, üç Aralık iki bin on tarihi ki Sueda da aynısını söylemişti. Doğru. D seçeneğinde ise Zeynep Sueda'nın dördüncü sınıfa başladığı yılı doğru hesaplamıştır diyor. Bu ifade işte yanlış bir ifade oluyor. Çünkü dördüncü sınıfa başladığı tarih Eylül iki bin yirmi tarihi olmalıydı. Evet, bunu da belirttik ve cevabımızı bulmuş olduk D seçeneği olarak sevgili arkadaşlar. Çok kapsamlı bir soruydu. E, bayağı detaylı incelemeniz, analiz yapmanız gerekiyor. E, sorulara da yani beceri temelli olduğu için hiç acele etmeyin. Yavaş yavaş, sakin sakin okuyarak, bakın böyle e, artı eksiler, çarpılar, tikler atarak yapmaya çalışın. E, bu sizin hata yüzdenizi azaltacaktır. Hiç endişe etmeyin. Aman tanrım çok e, uzun bir soru geldi karşıma, ne yapacağım ben deyip hiç endişeye falan kapılmayın. Tane tane okuyarak soruyu çözebil, e, yani çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz diyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzda bir e, alışveriş merkezi ile alakalı. Nuriye Hanım alışveriş merkezinde kızı Sezen'i kaybetmiştir. Evet, çok kötü bir durum. Yani ailelerin başına gelince çok üzülüyorlar. Aman siz siz olun, e, annenizden babanızdan izinsiz bir yerlere gitmeyin. E, yani özellikle A V M'lerde kaybolma ihtimaliniz de fazla. Çünkü çok büyük bir yer. E, karşısına çıkan güvenlik görevlisine bu durumu anlatmıştır. Güvenlik görevlisi anons geçmek için Nuriye Hanım'dan kızıyla ilgili bilgi almak istemiştir. Nuriye Hanım kızını evet şu şekilde tarif etmiştir. Evet, kızını tarif ediyor şimdi. E, bir buçuk metre boylarında, hmm, biraz uzun boylu, uzun siyah saçlı, beyaz tenli ve alnında küçük bir yara izinin olduğunu söylüyor. Bir de güler yüzlü, kibar bir çocuktur benim çocuğum ya da benim kızım demiş. Şimdi yukarıda verilen anlatımla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Diyor ki Nuriye Hanım tarifinde kızının fiziksel özelliklerinden bahsetmiştir. Evet, bir buçuk metre olduğunu söylüyor. Boyuyla alakalı, saçıyla alakalı, teniyle alakalı, hatta vücudunun bazı yerlerindeki yara izlerinden bile bahsetmiş. Bu e, o kişi hakkında fiziksel özelliklerinden bahsediyor anlamına gelmiş oluyor. Doğru. İkinci öncülde Nuriye Hanım tarifinde kızının bireysel farklılıklarına değinmemiştir diyor. Bireysel farklılıklar ne olabilir? İşte kibar olması, güler yüzlü olması. Bakın bunlardan bahsetmiş ama e, değinmemiştir dersek e, ne olmuş oluyor? Bu hatalı bir bilgi olmuş oluyor.
Ve üçüncü öncülde ise Nuriye Hanım'ın kızının sahip olduğu tüm özellikleri doğuştan gelmektedir. Şimdi bizim doğuştan gelen yeteneklerimiz olabilir. Bunları çalışarak daha da geliştirebiliriz. Burada yeteneklerden bahsedilmiş mi? Hayır, bunlardan bahsedilmemiş. Bu sebeple bu ifadede yanlış bir ifade olarak düşünebiliriz. Mesela burada e, işte boyuyla alakalı ya da saçıyla alakalı bunlar mesela boyu sonradan kazanılan e, yani özellikler. Süt içer, e, spor yapar, boyu daha da uzayabilir. İşte saçlarını mesela kısa kestirebilir, uzun kestirebilir. Bunlar e, değişkenlik gösterebilir. Yani doğuştan geliyor gibi düşünemeyiz. E, tamam, siyah saçlı olması doğuştandır. Ama e, yani e, saçlar ilk doğduğunda uzun saçlı mı doğuyoruz? Hayır. Saçların uzaması zaman içerisinde gerçekleşen bir durumdur. Ya da mesela ilk doğduğumuzda bir buçuk metre olarak mı doğuyoruz biz? Hayır. Değil mi? Zamanla büyüyoruz. Boyumuz, kilomuz artıyor sevgili arkadaşlar. Evet. Hangilerine ulaşılamaz demişti bize. Cevabımız iki ve üç, C seçeneği diyoruz ve bu sorumuzu da harika bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Son sorumuzda e, görme engellilerle alakalı e, hazırlanmış bir soru. yedi on dört Ocak tarihleri arasında Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası olarak e, Erzincan Gençlik Merkezi böyle bir organizasyon düzenliyor. Bakalım neymiş? Erzincan Gençlik Merkezi tarafından Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası dolayısıyla gözlerine bant takan gençler önlerine konulan engelleri aşmaya çalıştı. Şimdi arkadaşlar kendinizi böyle görme engelli bir e, arkadaşınızın yerine koyun. Hatta şu anda mesela gözlerinizi kapatın. Bulunduğunuz odanın içerisinde yani şöyle bir, bir iki dakika gezmeye çalışın. Emin olun birçok eşyaya çarpacaksınız. Belki ayağınız acıyacak, belki bir yerlere e, düşeceksiniz, eşyaları falan belki düşüreceksiniz. Aman dikkat, bunu da söyleyeyim. E, yani gerçekten çok zor bir hayat. Onları anlamamız gerekiyor ve onlara yardımcı olmamız gerekiyor arkadaşlar. E, onlar da bizim gibi insan. Bizden hiçbir farkı yok. Sadece görmekte sıkıntı çekiyorlar. E, onların hayatını kolaylaştırmamız gerekiyor diyorum. Şimdi yukarıdaki etkinlikle ilgili, yani bu etkinlik niye yapılmıştır? E, durumlarından hangileri hedeflenmiştir? Evet, Erzincan Gençlik Merkezi'nin yani bunu yapmaktaki amacı nedir? Hemen bir inceleyelim bakalım. Toplumda engelli bireylerle ilgili, sadece görme engelli değil, e, yani yürüme engelli de olabilir, farklı engelleri olabilir insanların. Bu bireylerle ilgili farkındalık oluşturulmak istenmiştir. Doğru. Yani neden gözlerine bant falan e, işte bağlasınlar ki, değil mi? Bandı gözlerine bağlıyor sağlıklı insanlar. Yürümeye çalışıyor. Onları anlamaya çalışıyor. Yani kendini onların yerine koymaya çalışıyor. Bir nevi empati yapılmış oluyor.
Evet, empati birini e, yani içinde bulunduğu durumu anlamak için mesela onun e, biz ne yapıyoruz? Kendimizi onun yerine koyuyoruz ve o şekilde düşünüyoruz. O şekilde hareket etmeye çalışıyoruz. Buna empati adı veriliyor. E, biz de burada mesela bu Erzincan Gençlik Merkezi'nin düzenlediği bir organizasyonda e, işte gençler ne yapıyor? Gözlerine bant takarak bu durumu gerçekleştirmeye çalışıyorlar ve e, o engelli vatandaşların içinde bulunduğu durumu anlamaya çalışıyorlar. Görme engelli bireylerin yaşadıkları zorluklar empati kurularak anlatılmak istenmiştir. Doğru. E, üçüncü öncülde ise basının ve medyanın dikkati çekilerek popüler olmak istenmiştir. Yani e, böyle bir amaç yok. Bunu söyleyelim. Çünkü e, Erzincan Gençlik Merkezi'nin yapmış olduğu bu e, organizasyon ya da aktivite tamamen e, görme engelli vatandaşların içinde bulunduğu durumu anlatmak için yapılmıştır. Zaten popüler olmak için sosyal medyaya yükleyeyim, e, buradan ben işte biraz belki hani ünlü olurum falan, takipçi kasarım gibi böyle bir amaç olamaz, değil mi? E, tamamen bizim e, o engellilerin hayatını kolaylaştırmaya yönelik e, yapacağımız çalışmalardan biridir. Örnek çalışmalardan bir tanesidir diyebiliriz. Böyle bir hedef vardır. Cevabımız bu sebeple bir ve iki A seçeneği diyoruz. Ve bu sorumuzu da tamamladıktan sonra sevgili arkadaşlar sorularımızın sonuna geldiğimizi belirtmek isterim. Ee, diğer videolarda, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.